Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih.
Ben Enes.
Bugün sizlerle birlikte şu an gördüğünüz yüzlerimiz videonun sonunda korkunç karakterlere dönüşmüş olacak. Tabii ki bu makyajla olacak. Şu kumandayı bir bırakayım. Makyajla olacak. Makyajı da kuzenim yapacak. Şimdi başlayacağız. Ben Rahibe Teresa olacağım. Enes de Joker olacak. Videonun sonunda zaten göreceksiniz. Başlayalım. Bu işlemi zaten bilenler biliyordur. Kaşlarımız kapanacağı için piritle kaşlarımız ilk önce. Saçlarımı şöyle yapayım.
İlk Fatih olacak.
Aynen. Sen orada konuşabilirsin.
Sonra ben. Tamam.
Bir şeyler anlat.
Fatih ilk Pennywise olacaktı, yani katil palyaço.
Aynen.
Sonra değiştirdik.
Sonradan değiştirdik. Bunun daha korkunç olacağını düşündük.
Evet.
Baktık biz bayağı araştırdık. Hatta bak bu videoyu tamam.
Tamam.
Bu video fikrini düşünürken bayağı 2-2,5 saat geçti.
Evet.
Bu şekilde yani. Şimdi buraları bir hızlandırır müzik falan koyarım. Şimdi 3 kat pirit kurudu. Fondötenle kaşımı kapatmaya geçeceğiz. Bu arada bu video, yani bu format sevilirse
Devamı gelecek.
devamı gelecek. Onda da buraya örneklerini koyarım şimdi.
Evet.
Böyle kesme makyajı falan öyle şeyler olacak onda da. O daha fazla uğraştırıyor. O onda daha fazla emek olacak yani. Şu an ne olduğunu ben görmüyorum. Siz görüyorsunuz bir tek. Enes görüyor.
Evet.
Şimdi piritin üstüne şundan şöyle sürdük. Şimdi de fondötenle komple kapatacağız. Islak mendille silinen yerlerde taşan yerler. O şekilde.
Arkadaşlar biz bu kadar uğraşıyoruz. Siz de bir like, aboneyi eksik etmeyin. Alttan abone olursanız seviniriz.
Evet.
Yorumlarda da bu arada video fikirleri önerebilirsiniz.
Biz bularken zaten çok zorlanıyoruz.
Sizler için. Bulmaya çalışırken çok zaman geçiyor yani. Ben buraya 5.30'da falan geldim. Saat şu an 8'e geliyor, öyle söyleyeyim.
Ve video anca başlayabildik.
Aynen.
Kafanı biraz kaldır.
Bunun bir de sizin görmediğiniz kamera arkaları var tabii ki de.
Evet.
Bizim fail olanlar o şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 3. aşamadayız. Tekrardan başladık. Şimdi komple boyanacağız.
Evet. En güzel yeri de bu yani makyajın.
Arkadaşlar şimdi çoğu bitti. Gölgelendirme işlemine başlayacağız. Bu tabii çok uzun süre içinde olan bir şey. Siz sadece videonun 10-15 dakikasını falan izleyeceksiniz. Ama biz burada belki 2 saatten fazla uğraşacağız. 2 saat bana 2 saat Enes'e bir de o olayı da var.
Ben gözlerini kapat.
Kapat. Arkadaşlar şimdi sağ gözümün gölgelendirme işlemine başlayacağız. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Enes'inki bu 2-3 saat süren bir iş olduğu için Enes'inkine yarın yapacağız. Yani videoyu keseceğiz birazdan benim makyajım komple bittiğinde. Siz bu videoda sadece beni göreceksiniz. Sonrasında tabii ki de birleştireceğim. Yani yarın ben bu şekilde olmayacağım. Devam edelim. Şimdi sağ gözümün gölgelendirmesi yapılacak. Sonra dudaklarıma geçilecek. Sonra da ufak tefek detaylarla zaten makyaj bitecek.
Kafanı indir.
Şu anda sağ gözümün de gölgelendirmesi bitti. Şu an gözlerim komple gitti. Başka bir işlem yapmayacağız. Dudağıma geçeceğiz. Komple buralar aynı şekilde olacak. Gölgelendirmeli ve siyah. Sonrasında da birkaç eklentiyle birlikte makyaj bitecek. Evet.
Arkadaşlar bu arada Rahibe'nin resmi, yani şu an Fatih'in yaptığımız şeyi şu an ekranı bir yere koyduk.
Aynen. Şu an ekranı bir yere koydum.
Göreceksiniz, Fatih'i o yapacağız. Hadi bakalım.
Şu anda boyama bitti. Gölgelendirme yapacağız. Aynı gözlerimde olduğu gibi. Devam ediyoruz. Şu anda dudağımın da gölgelendirmesi bitti. Birkaç daha detay ekledikten sonra bitecek. Bu şekilde devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz kameralar hızlandırılırken telefona falan bakıyorsak
Sen bak bana, o konuşacak.
Ben kendime bakıyorum orada yani.
aynen.
Bu şekilde.
Yüz gölgelendirmesi bitti. Şimdi eyeliner'la bir şey ekleyecekmişiz. O gelsin. Tekrar videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi eyeliner geldi. O detayları eklemeye başlayacağız. Arkadaşlar şu an makyajın sonuna geldik. Ben bilmiyorum şu an nasıl görünüyorum. Hemen bir bakayım.
Evet.
Evet, bayağı da benzemiş. Ben buradan gördüm fotoğrafımı. Size de zaten ekrana gelecek. Şu an bu şekilde oldu. Videonun sonuna geldik. Şimdi bizim için bir gün geçecek. Enes'inkini yapmaya başlayacağız. Tabii ki.